Kıymetli hemşerilerim, değerli sosyal medya takipçilerim, bin aydan daha hayırlı Kadir Gecemize Cenab-ı Mevla'nın izniyle kavuşmuş bulunmaktayız. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayımızı dualarla, ibadetlerimizle uğurlamanın kıvanç ve mutluluğunu yaşıyoruz. Baş tacımız Kur'an-ı Kerim bu kutlu gecede inmeye başlamış, insanlık alemine öncü bir meşale bu gecede yanmaya başlamıştır. Kardeşlik ve paylaşmanın en lezzetli olduğu böyle müstesna bir günde Rabbim yaptığınız ibadetleri ve yardımları kabul eylesin. Bu vesileyle sizin ve ailenizin Kadir Gecesi'ni en içten dileklerimle kutluyor, sağlıklı, mutlu, daha nice Ramazanlar, Kadir Geceleri geçirmenizi Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum.